Çok temiz kalpli bir insanım değil mi? Hemen geldi biri ya. Ta lafım bitmeden geldi. Bugün bereketli geçecek. Maşallah maşallah. Bugün işte değil. Selamun aleyküm. Lan ne yapıyoruz millet? Vay düdük vay. Büyümüş de bıyık bırakmış. Yiyeyim bıyıkları. Ne haber lan James Bond? Ne zaman aldın sen çantayı kız? Sevgilim mi aldın? Kendine sevgili de mi yaptım? Ya bak da tipim. Uçum benim.
Altmış faiz koyuyorlar.
Ne koyuyorlar?
dört yedi yüz elli borcun bir anda yedi milyara falan çıkıyor. Dolayısıyla
Oğlum kıza borcun olduğunu falan söyleme lan. Oğlum kıza borcun olduğunu söyleme, kız sana daha gezmez lan. Kız, kız gezler mi borçlu bir adamla ya? Paran yok kıza borcu. Daha kızına yeni tanışıyor kıza. Borcum var diyor dört milyar arkadaş. O kız sana daha takılır mı? İki günden borcum var dedin. Yarın para istesen o kızdan. Sen o kızdan yarın para isteyeceğim ben biliyorum. Ayıp ya. Ha. Şu benim kafemin haline bakar mısın ya? Bir dünya dallama dolmuş buraya ya. Lan. Rintintinler. Lan. Gerizekalılar ya. Bir hayatı öğretemedim gitti size ya. Allah Allah arkadaş ya.
Ne yapıyorsun?
Ulan hepsini isabet ettirdim, helal olsun bana ya. Şu ıska geçti şu. Allah'ıma. Şu masanın pisliğine bak arkadaş ya. Masanın pisliğine bak. Yemiş, içmiş, kalkmış gitmişler buradan ya. Yemiş, kalkmış gitmişler ya. Ha böyle musibet müşteri gelirse buraya buraya kim gelir de? Ha bunlara bak ya. Kafeyi kirlettiniz ya. Abi Ankara'nın en güzel yerine restoran açtık ki müşteri gelsin diye. Gele gele müşteriye bak Allah'ını seversen. Hepsi birbirinden tipsiz tip ya. Ha sıkıntılı insanlar ya. Bir daha dükkana gelme tamam mı? Tipim bozuk.
Bir daha gelme. Tipin bozuk.
Abi kafeye gelip sadece çay mı içeceğiniz? Yemek yemeyeceğiniz mi? Çay dediğin bir milyon, bir milyona burası nasıl dönecek? Sabahtan beri çay içiyorsunuz ya. Sabahtan beri çay içiyorsunuz ya. Ne zaman acıkacağınız ya? Acıkan gidip orada simit yiyip geliyor arkadaş ya. Bırak dükkanda, bu da burada iş yapacak da.
Çay içelim mi? Çalışayım abi sonunda daha var.
Lan oğlum çay man yok, manyak manyak konuşma yeter artık çay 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 çay. Bir şey yiyin daha oradan. La yemek yesene kızım adam, yemek yiyin daha dürüm mürüm yiyin lan. Bu bir milyon dön nereye kadar ya? Bu restoranın haline bak ya, almış başını herkes çay içiyor. Ha gerizekalı hala mesaj çekiyor ya. La hala mesaj çekiyor ya. La bak. La kızım gelmeyecek o adam. La kalk git buradan ya. Kalk git buradan. Alo. La kalk git buradan. Ya uğursuz musun nesin ya? Sen uğursuzluk getirdin buraya. Altı ay sen buraya adım attın artık. Gelen müşteri çaydan başka bir şey içmiyor ya. La kalk git buradan ya. Adam gelmeyecek kızım ya. Yanında yazma. Ne yazdın ona? Ne yazdın ona? Ne? Seni bekliyorum. Gerizekalı altı aydan beri seni bekliyorum diyorsun. Gelmiyor da işte. Niye zorluyorsun kendini? La gelmeyecek da. La Dımgov. Arkadaş ya uğursuz insan ya.
Abi bir şey sorabilir miyim? Şu ayakta duran adamı görüyor musunuz?
Ayakta duran adamı görmüyor musunuz?
Üzerinde beyaz tişört olan.
Kimi?
Yanınızda, şu anda tam yanınızda.
Beyefendi.
Hayır, hayır, şurada. Şu anda yanınızda sandalyeye oturdu.
Beyaz tişörtlü.
Tam önünüzde. Görmüyor musunuz?
Beyaz tişörtlü beyefendi diyorsanız orada. Ama harici beyaz var mı?
Yok, o değil. Tam yanınızda oturuyor şu anda. Şu masada oturuyor.
Hani
İyi olduğumu düşünüyordum beş dakika öncesine kadar.
bir tane beyaz gömlekli görüyorum, o da orada oturuyor işte. Eğer onu diyorsanız görüyorum.
Allah Allah. Yok o değil, şu an tam yanınızda oturuyor. Nasıl kimse seni görmüyor ya?
Nasıl kimse seni görmüyor?
Arkadaşlar burada birini gören var mı? Yanımda oturan birini gören var mı şu anda? Hiç kimse hiçbir şey görmüyor mu?
Görünmez adamın iğrenç tacizi.
Canımın içi. Bir tane.
Garson.
Hmm. Yavrum.
Garson ya.
Ne yapacaksın lan garsonu? Ben geldim. Karıcığım.
Sen kimsin arkadaşım?
Canım benim. Sevgili.
Sen kimsin?
Ben senin sevgilin.
Nasıl ya?
Canım benim bu saatte buluşacaktık ya geldim işte. Buyur hayatım.
Nasıl? Ya sen
Kadınım, feriğim. Canım benim.
dalga mı geçiyorsun ya benimle?
Hem?
Görmüyor musunuz bu adamı burada?
Nasıl ya?
Niye bağırıp
Aşkım benim.
Nasıl
Ya görmüyor musunuz adamı?
Arkadaşlar kimi görmüyorum? Kim var orada arkadaş?
Lan önümde bir adam oturuyor şu an. Tam karşımda duruyor.
Arkadaşım önünde bir tane sandalye var. Başka bir şey yok ki ne?
Nasıl başka bir şey yok ya? Bu ne?
Nerede kim hani arkadaş? Bir sandalye, bir sen varsın, burada tek başına konuşuyorsun. Orada ben arkadaşımla konuştum anlamıyorum ya.
Ya.
Arkadaşlar siz görüyor musunuz burada başka birisi arkadaşlar?
Yok ya, kimse yok.
E şimdi ciddi anlamda sen bu adamı görmüyor musun burada?
Abicim burada bir adam yok ki, sen iyi misin yani? Bunun kaçta kalktın? Niyeti falan mısın sen?
Yok, hayır. İşte dalga mı? Adam burada işte bak.
Abi orada kimse yok ki. Orada sen sandalye var, sen varsın, ben varım masada ya.
Adam öpücük atıyor lan suratıma bakarak, nasıl kimse yok.
Suratıma öpücük atıyor.
Ya nasıl ya? Gel şu,
Hani nerede
Aşkım benim.
hissetmiyor musun şunu?
hani?
Bu
Kime?
Aşkım Canım, aşkım benim.
adamı hissetmiyor musun ya? Bak ağzı yüzü eli.
Hani arkadaş? Hani burada bir şey yok ki, elim boşta benim, burada kimse yok ki ne ya?
Bana senin ellerin değsin ha.
Sen de hissetmiyorsun ya, dokun. Yok mu burada?
İyi misin ya? Ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Ya sen şimdi.
Oğlum adamın sevgisini niye tutuyorsun? Manyak mısın? Adam altı aydır daha öyle tutamadı kadını, sen tutuyorsun ya. Oğlum nasıl haşin tuttu kadın oğlum öyle sen? Çocuğun da eli değmemiş kıza, sen gitti kolundan fırlattın kızı ya. Ayıptır oğlum ya. Oğlum bak seni döverler burada, ben seni kurtaramam yani.
Arkadaşlar ya şu adamı karşımda duran
Beyefendi isterseniz bir yüzünüzü yıkayın. Kendinize gelin.
ya yüzü yıkamakla ne alakası var bunun ya?
O yüzü yıkasan ne olur, yıkamasan ne olur? Yüz yüzdü ki.
Ya
Hangi adam hocam, hangi adam ya?
Sakinleşir misiniz? Biraz oturun
Dur
Ne
bu adam
lütfen. Bir
tehdit?
canım dur, sen ne yapıyorsun ya?
gözlerini çıkarın.
Sen ver, sen ver, Allah Allah.
Sen iyi misin arkadaşım?
Ver. Böyle otur hocam, sen otur ya, otur ya. Bana da geldi.
Sen ilk defa mı görüyorsun?
ne?
Ha?
Anlamadım.
Daha önce görmedin mi sen beni?
Kimle konuşuyorsun?
Beyefendi kiminle konuşuyorsunuz?
Görmedim.
Görmedin mi sen beni daha önce?
Hayır.
Arkadaşım.
Gör, görmüş mü olmam?
Ben de seni ilk defa görüyorum.
Arkadaşım.
Ben de seni ilk defa görüyorum.
Arkadaşım
Geçti bu ya direktmen.
Efendim?
iyi misin sen? Kimle konuşuyorsun?
Azrail'le falan mı konuşuyor? Sohbet havasına girdi bu. Sohbet ediyor hocam. İyice sapıttı bu.
<laughs> Boş ver onları sen oğlum.
Her şeyi bıraktık buraya
İlerledi gitti.
Nasıl boş ver ya, adamlar
geliyoruz, konuşuyor, kimle
Gitti ya adam.
beni deli
konuşuyorsun?
Adam gitti.
zannediyor senin yüzünden.
Beni deli sanıyorlar.
Biz verelim senin hesabını, tamam.
Hesabı ödememek için.
Tamam biz ödeyelim arkadaşım ya.
Numaraya bak, olaya bak. Deliliğe uğruyor diyor. Vallahi bizden akıllı. Biz para ödüyoruz.
O zaman, o zaman dal kardeş.
Değil mi? Biz para ödüyoruz. Gidiyoruz. Adam ödemeyecek şimdi. Baksana deli ayağında.
Nasıl ya?
Ben sana paranı veririm. Sen benim bir kardeşimsin. Başkasını sevemem. Deli diyorlar bana.
Da
Nereye bakıyor?
Nereye mi çarptı?
dalga mı geçiyorsun benimle ya?
Hala konuşuyor.
Adamın göz bebeğine bakın, büyümüş mü? O da var. Bakın göz bebeği büyümüş mü?
Neyse bana müsaade, ben kaçıyorum. Görüşürüz çocuklar, kendinize iyi bakın.
Kimle kimle konuşuyorsun?
Canım benim. Akıllı olun ha.
Ya neyi fark ettiniz arkadaşlar?
Bu da yaramazlık yapmayın, tamam mı?
Yok sandalye dedim, bak bak.
Canım görüşürüz.
Ya adam geldi burada iki saat sizinle uğraştı uğraştı. Hiçbiriniz fark etmediniz.
Adam kim? Hangi adam ya?
Herif
Hangi adam?
Hangi adam?
ondan sonra gene hepimiz uğraşacak çıktı gitti.
Kim? Nereye gittik?
Nereye gitti hocam?
Buradayım, gitmedim ki.
Ya sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun ya?
Kim ben mi?
Kendine konuş.
Aa!
Kime diyorsun ya?
Bayana laf söylüyor.
Kime diyorum? Kime diyorsun hocam sen ya?
Dur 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 sen
Ya adamı da adamı da
Ya.
sakin ol.
Dur ya.
anlamadım.
Dur sen sakin.
Dur bir sakin olun, sakinim hocam ya.
Adamı tamam sakin ol.
Bak sakinim, sakinim, sakinim ya.
Tamam sakin ol. Tamam sakin ol.
Adam zannediyor eşine söylüyorsun zannediyor, anladın mı?
Baksana kendi kendine konuşuyor adam. Otur bir arkadaşım ya.
Öyle şeyler yapma.
Hala robot gibi duruyorsun ya.
Otur bir sen. Sakinleş.
Bunu görüyorum, bunu görüyorum deyip adamın hatunla
Sakinleş, otur bir.
Gel
uğraşıyor ya.
Gel.
Yani arkadaş zaten agresif, sinirli.
Yani.
Sen de gidiyorsun ona.
Yo anlık sapıtıyor bu ya. Anlık sapıtıyor.
Tamam tamam.
Anlık sapıtıyor.
Yani bayan arkadaşına da bir şeyler söyleme ya.
Anlık sapıttığını zannediyorlar. Yani pat diye kadınlara laf atıyorsun.
Bak biz tutuyoruz yani, yoksa kavga edecek arkadaş.
Sen dalga mı geçiyorsun benimle ya?
Beyefendi neden dondunuz? Hareket edin.
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Kimle konuşuyorsun arkadaşım sen?
Oyun mu oynuyorsun?
Arkadaşım kimle konuşuyorsun?
Şöyle bir oturtturun arkadaşı.
Gel bir otur bir. Sakinleş.
Otur bir sakin ol ya.
Sakinleş.
Bir de telefonundan ailesinin numarasını alalım.
Sakinleş. Bir numaran, ailenin numarası var mı?
Ara ailesini arayalım.
Var mı?
Va- var da yani gerek yok.
Ver de arayalım.
İhtiyacım yok yani.
Nasıl yok? Nasıl yok yani, sen adam diyorsun, adam yok.
Şu an sağlıklı değilsin.
Yani arkadaşın kız arkadaşını asılıyorsun.
Nasıl yok ya? Önümde duruyor adam ya. Oğlum ben kimseye asılmıyorum ya.
Önünde duran.
Yok öyle bir şey. Adam sana otur diye işaret yaptı. Oturdun ya.
Kim bana otur diye işaret yapıyor?
Nasıl ya?
Adam kendi kendine geldi oturdu.
Ayakta durmaktan yoruldum geldim oturdum arkadaşım.
Adam sana, adam sana önümde işaret yaptı, otur dedi ya.
Ya ben emirle mi çalışıyorum arkadaşım ya?
Ne bileyim ben ya. Anlam veremiyorum artık.
Robot muyum ben?
Hakikaten anlam veremiyorum. Yeter artık bu kadar ya. Siz benimle kafa buluyorsunuz. Gidiyorum ben.
Arkadaşlar tutun.
Arkadaşım sen oturur musun? Otur bir arkadaşım.
Ya ne otur ya?
Arkadaşım bir otur.
Ya otur.
Seni hastaneye götüreceğiz, tamam, sakin ol sen.
Evet.
Sen sakin ol. Ne bileyim abim varsa abine.
Düzeldi, düzeldi, düzeldi.
Senin ismin ne ya?
Biraz düzeldi.
Biraz iyi.
İsmin ne ismin?
Biraz biraz öncekinden iyi oldu.
Dostum.
Tolga. Tolga?
Tolga mı?
Tolga?
Tolga?
Tolga kim?
Adın mı Tolga? Adını hatırladı herhalde.
Evet.
He, hatırla.
E, sordu, söyledim.
Hatırla.
Kim sordu?
Kim sordu ya?
Kim sordu hocam ya?
Kim sordu? Biz sormadık.
Ya tamam.
Sabahtan beri biz de sormadık. T C kimlik numarasını söyleyecek adam yakında ya.
Yeter artık hakikaten kend... kendime...
Tolgacığım, bak buradaki herkes var ya.
Ee?
Hepsi bir ekip.
Nasıl bir ekip?
Kimle konuşuyor bu?
Hala.
Nasıl bir ekip ya?
İyi bir ekip.
Tek ekibe sadece grup oluşturuyor.
Bakalım ne, ne çıkacak bakalım.
Yavaş yavaş. Emniyetten muhtemelen. Yavaş yavaş grup oluşturuyor. Tamam.
Canım.
Var.
Evet.
Canım benim ya.
Acan yetişti.
Beyaz T V Mustafa Karadeniz şaka şaka programa şakalandı.
Tamam, dalga geçiyorsun.
<laughs> Ya şakayı bir şakayı bir on dakika daha uzatsak var ya bu kafayı kesin yiyecekti ya. Kıyamadım sana ya. Çocuklar bir moral alkışı da kendine gelsin çünkü hakikaten biraz bayağı kendine sıkıntı yaptı ya. Tolgacığım ucuz atlattı. Geçmiş olsun. Beyaz T V Mustafa bak bu geminin içindeki aynen arkasında göp el sallasan görürler Hakan. Buraya girme şansın yok.
Stop.
Oraya çocuklar oraya Beyaz T V şaka şaka Mustafa Karadeniz bir el sallar mısın canım? Geçmiş olsun.